Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ÖSYM'nin 2025 yılı sınav takvimini inceleyeceğiz. Önemli sınav başlıklarına bakacağız. Başvuru tarihlerine, sınav tarihlerine. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet, Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavı. Sınav tarihi 23 Şubat 2025. Başvuru tarihleri 2 Ocak 2025, 27 Ocak 2025. Yükseköğretim Kurumları Sınavı 1. oturumu yani TYT sınav tarihi 21 Haziran 2025. Başvuru tarihleri 6 Şubat 2025 ile 3 Mart 2025 arasında. Evet, burada dikey geçiş sınavı 20 Temmuz 2025 tarihinde yapılacak. Sınav başvuru tarihleri 21 Mayıs 2025, 2 Haziran 2025 arasında yapılacakmış. Evet, kamu personeli seçme sınavı ilk oturumu genel yetenek, genel kültür. Sınav tarihi 7 Eylül 2025, başvuru tarihleri 26 Haziran 2025, 10 Temmuz 2025. Evet, görüldüğü üzere arkadaşlar ÖSYM 2025 yılı sınav takvimini yayınladı. En sonunda bir not paylaşmış. Güncel gelişmelere göre ÖSYM sınav takvimi yenilenerek kamuoyuna duyurulacaktır. İlgililerin zaman içinde takvim bilgilerini kontrol etmeleri ve ÖSYM'den yapılan duyuruları takip etmeleri tavsiye edilir. Evet, gerekli görüldüğü takdirde sınav takviminde değişiklikler yapılabileceğini söylüyor ÖSYM. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.